ki kabir azabına bizi düşüren şeyler neler kardeşlerim bunun üç tane önemli sebebi var ama bir tanesi de dördüncüsü ölüden kaynaklanmayan bizden sebep ölüye azap ediliyor bir şey yapıyoruz biz ondan dolayı mezardaki ölüye azap ediliyor niye ölümün ölümün bir suçu yok ki ölünün biz bir şey yapıyoruz ölüye azap görüyor. Neymiş o? Kardeşlerim bakın. Bir söz taşımak, gıybet etmek ve yalan konuşmak cehenneme gitmeden daha. Mahkemede, hesap gününde, kıyamet gününde ayrı azabı var. Daha oraya gelmeden, kabirde, mahşer kurulmadan kabirde, insanı azaba düşüren, mezarda azap çekmeye başlatan günahların birincisi dil. Yalan, laf taşıma ve gıybet. Birinin gıybetini etmek. Ne çok seviyoruz. Hele şu seçimlerde erkekler, kadınlar. Efendim boş işler yüzünden bir gıybet ediyoruz. Gıybet ne ki? Gıybet İnsan duyduğunda hoşlanmayacağı şeyi arkasından konuşmak. İsterse doğru olsun. İsterse doğru olsun. Yani ya şuna bak ya. Ya boş ver ya çok hiç iyi bir insan değil. Dedin ama yanında bunu söyleyemiyorsun. O iyi insan değilse bile bak bak adam iyi insan değil sen doğru söylüyorsun yani. Ama bunu söyledin diye Allah mezarda azap edeceğim diyor. Ya kötü insanın kötülüğünü konuşmak söyleyene azap. Ama hocam doğruyu söylüyorum zaten yalan söylemiyorum ki. Zaten yalan olsa iftira oluyor o zaman. O gıybet olmuyor. Gıybet olan bir şeyi konuşmak. Mesela işte mesela diyelim benim saçım yok. Ya bırak şu keli dedi. Alay etti değil mi? Ama ben bunu duysam üzülürüm değil mi? Veya size dese ya bırak bacak kadar boy var şu kim ki dedin. Hakikaten kısa. Yani olan bir şeyi söylüyorsun bakın. Bundan dolayı mezarda azap var diyor Hazreti Muhammed Mustafa. Laf taşıma. Şu iki kişi sana bir şey söyledi. Şunun hakkında gittin sırf bu bununla kötü olsun diye bak bacım benden duymuş gibi olma senin arkandan böyle dedi Hatice. <laughs> dedi. Dedin bu lafı taşıyan cehennemde yanacak ayrı mezarda azap görecek. Bakın kabir azabı başka yalan söylemek. Bu üçü dilin günahı dilin. Durup dururken bak ya insan içki içiyor günah kazanıyor değil mi? Adam eş değilse bir şey içiyor. Oturduğun yerde durup dururken günaha giriyoruz ya. Allah'ım kadınlarımıza erkeklerimize ne olur nefsimize hakim olmayı nasip et. Allah'ım bizim laf taşıyanlardan etme. Laf taşıyanların şerrinden koru. Allah'ım bizi gıybetçilerden etme. Ya Rabbi gıybetçilerin şerrinden koru. Allah'ım bizi yalancı, iftiracılardan etme. Allah'ım yalancı ve iftiracıların şerrinden bizi de, çocuklarımızı da, bütün Müslümanları da sen koru ya Rabbi. İki, ikinci günah. Bu erkekler için kadınlar zaten ayakta tuvalet yapamazlar. Allah fizik olarak öyle yaratmış. Kadın ayakta tuvaletini yapamaz. Erkeklerin ayakta tuvaletini yapması kabir azabı sebebidir. Kabir azabı erkeklerin ayakta tuvalet yapmaları. Yani hani camilerin bile lavabolarına koyuyorlar pisuvarları. Değerli kardeşlerim, bir camide namaza gidecektim, abdestim sıkışıktı, abdestimi almak için önce tuvalete gittim. İmam-ı Şafii Hazretlerine göre 40 adım, yürümek lazım. Hemen abdest alınmaz. Kadın olun, erkek olun. Özellikle birkaç çocuk doğuran kadınlarda idrar kaçırması olur bu. Kadınlarda mecburen bazılarında oluyor. Bazılarında erkeklerde de olur. Yaş ilerledikçe kaslar gevşemeye başlar. Öyle 18 yaşındaki gibi yay gibi değildir kaslar. Dolayısıyla insan bilmeden birkaç damla gelir tuvaletten sonra. Onun için bir yere oturmak, öksürmek, abdest alırken birkaç dakika beklemek en az bir kırk adım. Bu konuda İmam-ı Şafi'ye uymalıyız. Hanefi mezhebinde yedi adım caiz diyor ama ben Hanefi'yim kendim bir Müslüman olarak hepsine saygı duyuyorum. Yani Caferi Müslümanlara da saygı duyuyorum, Şiilere de saygı duyuyorum ama ben Hanefi'yim, Sünni'yim. Şafi kardeşlerin ki bu konuda en sağlam olan. Niye? Ya 40 adım at. Yürüdükçe o vücut boşaltıyor kalanları, yolda kalanları, idrarın. Ayakta tuvalet yapanlar kabir azabına çarptırılacaklar. Allah'ım sen koru ya Rabbi. Bu erkekler ilgilendiriyordu. Başka kardeşlerim borçlu ölmek. Kabir azabı. Ahirette borç zaten kul hakkıdır aldığın adamdan borcu ödemiyorsun. Borcunu ne dedin? Mesela. Kardeş benim paraya ihtiyacım var. Aydın kardeş bana 6 aylığına 2000 lira ver dedim. Aydın abi de bana verdi. Ne dedim ben? 6 aylığına dedim. 6 ay doldu. Gelip ondan yeniden müsaade almazsam eğer telefonuna çıkmazsam, kaçarsam, kadın olun erkek olun. Bak borcun vadesi geldiği halde alacaklıdan izin alınmadan yattığın her gece cehennem, kalktığın her sabah cehennem. Peygamberimiz aleyhisselam kıyamet kopuncaya kadar o mezarda geçen bütün zaman süresince daha kıyamete kaç bin yıl var bakalım bilmiyoruz kabirde geçen bütün zaman içinde borçlu olarak ölen, borcunu geciktiren kabir azabına çarptırılacaktır diyor. Onun için şimdi en kolay iş borç al verme. Hayır. İsterse kardeşlerim mesela baba oğul olsun. Onun evi ayrı, onun evi ayrı. Keseleri bir değil. Babasından oğlan borç aldı. Baba dedi borcum var ev aldım taksit ödüyorum sen bana bin lira ver dedi. Babandan borç alsan babandan müsaade almadıkça ya ödeyemiyorum baba vallahi yetişmedi biriktiremedim sana olan borcumu ama borcum borç bana müsaade et, bir ay daha izi, müsaade et dedin izin aldın tamam ama haber vermeden ondan kaçarak yok dedittirerek başka şehre giderek Kimsin kardeşim arayıp durma ya. İşte bulursam vereceğim, bulmazsam neyim alacağım, canım alacağım diyor ya. Ha bu cehennem işte. Kabir azabı borçlu ölenler, borcunu zamanında ödemeyenler, yalan söyleyip, gıybet edip, iftira edenler, değerli laf taşıyanlar, bu üç günah ayakta bevledenler bu üç günah kabir azabının sebebi. Dördüncüsü ne? O ölünün yapmadığı halde yani bunları herkes kendi yaptığı için azaba düşüyor. Sen yapmadığın halde kabir azabına niye düşüyorsun? Öldükten sonra ölünün ardından akrabalarının yüksek sesle bağıra çağıra ağlamaları mezardaki ölüye cehennem oluyor. Kabir azabı. Ölünün ardından vah yavrum öldü gitti tüh böyle bağırarak ağlama karam. Gözyaşı dökersin, ağlarsın. Yani normal için acır, ağlarsın. Allah'a isyan etmeden. Ya Rabbi dayanamıyorum Allah'ım. Çok acı çekiyorum. Evladımı sen yarattın, sen aldın ya Rabbi. Sen sen aldın. Ne diyebilirim Allah'ım? Sadece ağlıyorum. Bundan bir şey yok. Ama vah tüh ederek, başka kimse yok muydu ölecek diyerek böyle Allah'a isyan eden, yüzlerini yırtan, elbiselerini yırtan eskiden Araplarda peygamberimizin yaşadığı dönemde cenazelerde ağlamak için kadrolu, paralı Para karşılığına gelip sizin evinizde ölünüze böyle mani söyler gibi mersiye ağıt yakan kadınlar varmış. Parayla. Para karşılığı geliyor. Onun işte saçı şöyle sırma saçlıydı, badem gözlüydü. Vah vah şimdi yılanlar yiyecek, çıyanlar yiyecek. Böyle böyle şeyler anlatıp anlatıp insanları ağlatmak için. İnsanları böyle o cenaze ile ilgili duygulandırmak için. Para karşılığı bu işi yapan cenaze ağıtçıları vardı. Peygamberimiz buyurdu ki bir ölünün ardından bu şekilde yapanlar o ölü kabirde azap görür dedi. Niye biliyor musunuz? Hocam suçu ne? Yavuz yapan bu anası ağlıyor. Veya babası ağlıyor. Kardeşi yapıyor bunu. Ölünün suçu ne? Allah kendinden daha çok kimsenin sevilmesine izin vermiyor. Yerlerde ve göklerde Allah'tan daha çok sevilen hiçbir şey olmayacak. Her şey Allah'tan daha çok sevgili olmayacak kadar sevilecek. Biz oğlumuzu çok seveceğiz. Anamızı, babamızı, kocamızı, hanımımızı çok seveceğiz. Ama Allah kadar sevmeyeceğiz. Onun için işte çocuğum öldü de dayanamıyorum 17 yıl oldu 17 yaşındaydı hocam filan falan diyorlar. Kardeşlerim kaç yaşında olursa olsun. Onun yaşını Allah da biliyor. Onu öldüren, ona Azrail'i gönderen Allah da biliyor. Onun kaç yaşında öldü. Kadınların mezarları erkeklere göre gelenektir. Dinin bir emri değil. Mezarın derinliği şu göğüse kadar olmalı. Bir i̇nsan boyu kadar da olabilir. Sebep ne biliyor musunuz? Yağmur yağdıkça, rüzgar toprağı süpürdükçe ölü ortaya çıkarıp hayvanlar, insanlar ona zarar vermesin diye mezar derin kazılmasının sebebi budur. Kadınların daha derine gömülmesi yani bu daha kötü değildir, daha iyidir koruma anlamında. Çünkü kadın erkeğe göre daha mahrem bir varlıktır. Bir de Eskiden böyle şeyler, cihazlar, elektronik aletler yoktu. Mezarlar yeniden açılmak, cenaze defnedilmek istendiğinde hürmet gereği kadınların daha üstte olmadığı, derinde olduğunu görünce bu mezar kadın olduğu anlaşılıyordu. Düşünsene 30 sene sonra bir mezar açtınız, erkek mi kadın mı bilemezsiniz. Ama daha derin olunca onun kadın olduğunu anlıyordunuz. Dolayısıyla dini bir şey değil mezarların derinliği ama ne kadar derin olursa o kadar daha korunmalıdır o noktada Bedir Savaşı'nda Resulullah Ebu Cehillerin müşriklerin ölülerini bir çukura attı. Niye? Hayvanlar yemesin diye. Kafir bile olsa o bir insandır. Onların ölülerini Bedir'de kuyulara bıraktı Bedir kuyularına. Sebep onları hayvanlar parçalamasın. Sonra çünkü ortaya bıraksa çölün ortasına ölüleri bıraksa 70 tane hayvanlar onları parçalardı. Kurtlar, çakallar çok aşağılanmış olurlardı. Daha kötü olurdu. Halbuki onların artık cesetlerinin bir günahı yok. Ölmüş onlar artık ahirette hesap verecekler ölülerine. Asgari bir saygıdır bu en alt sınırda da olsa bir saygıdır, insandır o. Günahı Allah'a kalmıştır, ölmüştür çünkü. Ölülerin ardından günahlarını konuşmak İslam'da iyi değildir. Adam kötüydü mesela, konuşmayacaksınız. Ben bilmem diyeceksiniz, ölü. Mahkeme değilse tabi, mahkemede doğruyu söyleyeceksiniz. Ama ölülerin iyiliklerini söyledikçe Allah onları affediyor. Mesela, ya benim anamın Belki yanlışları günahları da vardır ama annem çok merhametliydi. Demek annenize sevap yazıyor Allah. Ya çok sadaka verirdi bak kimi görse bir lira bile olsa verirdi. Bunu söylemek sevaptır. Ona sevap yazılıyor. Ölülerin iyiliklerini konuşmak ölülere fayda verir. Onun için ölmüşlerinizin iyiliklerini söyleyin. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.